Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu dört beş gün oldu yoktuk. Kuşlarımız hepsi tüye girmiş. Şehir dışındaydım. Geldim, baktım ki uçurduğumuz bütün kuşlarımız hepsi tüylerini dökmüşler. Kanat fertine gelmişler. Şöyle bu uçan yavrularımız hepsi tüyde. Bakın şöyle görüyorsunuz, biberi yavrumuz da tüye girmiş. Bütün kuşlarımız tüye girmiş. Yeni yavrularımız aşağı inmişti. Kendi atmışlar aşağı. Bakın şöyle görüyorsunuz. Sinekli mavi kuyruk beyaz yavru kafasına vurmuşlar demek ki yeni atması için kendi aşağıya. Şöyle bir tane yeni dındığı da et yavrumuz kendini aşağı atmış. O da yeni yavruların arasına karıştı. Hayırlısıyla umarız inşallah kusursuz bir şekilde büyürler. Şöyle bir aşağı inen bir tane yavrumuz daha var, görüyorsunuz. Sepete çıktı. Koyu sinekli mavi. Bu diğer yavrularımız zaten malum. Daha önceki gördüğünüz yavrularımızdı. Hepsi tüye girmiş. İndiremiyoruz aşağıya. Kendilerini dizmeleri lazım. Sabah güzel bir banyo yaptırdık. Güzel bir banyo yaptırdık kuşlarımıza. Ve şöyle yeni çıkmış yavrularımızı da size göstereyim. Tüylenmeye başlamışlar. Onları da bir size göstereyim. Boncuğumuzu takamadık. Baya bir büyümüştüler. Birkaç tanesine takabildik. Birkaç tanesine takamadık. Bakın şöyle bir gözünün içinde. Görüyorsunuz yavrularımız. İki tanesi orada. Şimdi diğer kümesimizin içindekileri de size göstereyim. Bakalım şu mavimiz ne aşamada hala. O da tüyde, kanatların hepsini atmış. Uf. Tüyde çok kötü bir durumda. Dengesini sağlayamıyor. Bayağı bir kanadını dökmüş. Bakın görüyorsunuz. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Çünkü kuşlarımız güzelce bir türemişler. Şimdi diğer içerideki çıkmış yavrularımıza bakalım. İki tane yavrumuz burada. Bir tane yavrumuz burada maşallah. Şöyle iki tane yavrumuz da burada görüyorsunuz. Şuradakiler yeni çıkmış. Karaoğlan'ın babaları üzerinde. Şöyle kuşumuz yumurta üstünde. Bir tanesi de burada yumurta üstünde. Şöyle şurada bir yavrumuz daha var. Ve burada bir tane ufak çakmaklı yavrumuz var. Kendini saklıyor görüyorsunuz. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde büyürler. Bu tüy aşaması malum mevsim değişikliği. Hayvanlarda bayağı bir hastalık, kırgınlık çıkabiliyor. Onun için Bayağı bir kuşlarımızı kontrol etmek durumunda kalıyoruz. Sağlıkları açısından her gün kontrol etmemiz lazım. Çünkü bakın şu gördüğünüz uçurduğumuz mavi sineklimiz, o da tüyde, hepsi tüye girdi. Umarız ki tüyden sağlıklı bir şekilde çıkarlar ve kuşlarımızı aşağı indirip uçurma ya elverişli bir hal alırlar arkadaşlar. Şu da arabamız, o da yavru üstünde. Görüyorsunuz kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum ve maşallahlarınızı esirgemezsiniz umarım. Kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.